Değerli izleyicilerimize de şöyle bir göstermiş olalım.
Bir mektubumuz var.
Mektubu ben okuyacağım izninizle.
Öğrencilerimizi, tabii buyurun.
Mektubu ben okuyacağım Sayın Rektörüm izninizle. Ama şunu sormak istiyorum öncelikle. Arkadaşlar da zamanın hızla aktığını işaret ediyorlar. Ee, bu e, hazırlık öğrencilerinin o dertleri, tasaları bir on beş yirmi gün önce gene devleşti. O sorun halbuki çözülmüştü bir şekilde, değil mi? Bunu kısa bir açıklamayla.
Şimdi şimdi biz senato olarak e, hazırlıkta e, üç tip öğrencimiz var. Bir isteğe bağlı, bir yüzde yüz İngilizce öğrencisi, gittikleri fakültelerde yüzde yüz İngilizce eğitimi alan, e, okuyacakları için yüzde yüz İngilizce e, okuyanlar, bir de yüzde otuzluklar var.
Evet. Evet.
Bizim problemimiz bu yüzde otuzluklarla ilgilidir. Şimdi biz çıtayı yukarıya koyduk dedim ya, bu çıtayı biz dilde de çok yükselttik, açık söyleyeyim. Çünkü Erasmus ve yurt dışı değişim projesi. Artık dilsiz bir iş yapma imkan var mı? Bugünkü bir iş adamının Hürriyet Gazetesi'nde bir açıklaması var.
Maalesef yok. Yani.
Dil bilseydim üç kat daha zengin olurdum diyor. Yani artık dilsiz hayat yok. Dolayısıyla üniversite olarak çıtanızı yükseltirken, başarıya giderken elbette ki dil meselesini de çözmeniz gerekiyor. Ve mezun olan öğrencinin iyi bir dile sahip olması gerekiyor. Erasmus'a gidecek, iş hayatına gidecek, efendim yurt dışına yurt dışına gidecek. Kendi işini yaparken bir dile sahip olması ne kadar güzel bir şey. Bir dil, bir insan, iki dil, iki insan. Biz iki, iki dili, yani iki insan yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir dil vererek. Tabii bunu yaparken e, şey olarak e, sistemi, e, standartlarını yeniden düzenledik. Bilkent Üniversitesi'nin e, uyguladığı modeli kendimize uyarladık. Ama e, bu sistem tabii hazırlık sınıfları, eğer ki dil öğreteceksiniz, zordur. Çok özveri ister. Akşam sabah çalışmanızı ister.
Tabii, tabii.
Şimdi gelen öğrencinin bir kısmı e, buna uyum sağlayamadı. E, kurlar var. E, playoff sistemi.
Evet.
A kuru, B kuru. Her kuru tamamlaya tamamlaya gitmeniz gerekiyor. Kurlara takıldıkça havlattılar. Kurlara takıldıkça havlattılar. Sonra havlatanlar dediler ki biz kaldık. Ya kardeşim, sen kurun sonuna kadar gittin mi? Bir kuru geçemediysen ikinci dönem bir daha okuyacaksın. Aynı yerde. Geçe gideceksin. Tabii bu biraz da dışarıdan da pompalandı. Bazı sendikalar, bazı sivil toplum ve siyasi kuruluşlar, hatta bir belediye de destek vererek bizim kolektif dediklerimiz grupların içinde de kalanlar var. Bunlar birleşti ve dediler ki işte hazırlık sınıfta yüzde doksan başarısızlık var. Böyle bir şey yok. Tam tersine yüzde seksen başarı var. seksen bir. Bak sistem ortada. Ama yüzde otuzlukta sorun var mı? Var.
Bir taraftan da fakülteler diyorlar ki bunlar gelsin eğitime deniyor. Zaten eğitim yüzde otuzluk bir İngilizce fazla kullanılmıyor fakültelerde. Böyle bir sorun ortaya çıkınca biz bunun çözümü için gerçekten çok iyi niyetle tuttuk. Senato olarak beş beş buçuk saat tartıştık. Dedik ki bu arkadaşlarımızın üst sınıfa geçsin bunlar. Çünkü iki bin on üç iki bin on dörtten itibaren bu sene değil, yüzde otuzlukları kaldırıyoruz.
Evet.
Ya geleceksin, İngilizceyi tam öğreneceksin, gideceksin, yüzde yüz ya da isteğe bağlı istiyorsan onu açıyoruz.
Yüzde yüz yani. Evet.
Ya da sen bunun önemine inanıyorsan isteğe bağlı gel oku diyoruz.
Evet.
Yüzde otuzu kaldırıyoruz. Bu sene değil ama bir yıl sonra kaldırılıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu e, kararı verirken dedik ki YÖK'e teklif ettik. E, kendilerine biz dedik bu yüzde otuzluk kaldırma işini bu mevcut öğrenci de girsin dedik. Yani şu anda okuyanlar da şimdi gelecek olanlar da girsin.
Evet.
Şu anda tercih edenlerle dedik. Yok, onu kabul etmedi. Biz tekrar üzerinde çalışıyoruz. Yani biz hiç, yeni bir çözüm üzerinde çalışıyoruz. Yani bu öğrencilerimizi nasıl mağdur etmeden e, bu sorunu çözeriz diye çalışıyoruz. E, inanıyorum ki bir çözüme kavuşacak. Ama şunu söyleyeyim. Gelen öğrenci arkadaşlarımızın büyük bir kısmı, bakın göreceksiniz, tekrar hazırlık sınıfa gidecekler. İşi ciddiye alanlar çok başarılı bir şekilde dili öğrenerek gidiyorlar. O nedenle burada e, gelecek olan yeni öğrencilerimize iyi bir şeyle, bu tanıtımla bunları bir daha anlatacağız. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Şimdi Bilkent'te olsanız hem puan alacaksınız, gireceksiniz.
Evet.
Burslu değilseniz. Bu seneki yabancı dil programı için ödenen parayı söyleyeyim mi? yirmi milyar sekiz yüz bin lira. Para ödeyeceksiniz. İki, puanınız olacak, gireceksiniz. Öyle e, az puanla girilmiyor. Üçüncüsü, bir yılda orada masraf edeceksiniz. Bu da ortalama on bin lira eder. Demek ki otuz bin liralık bir sistemi bilabedel, bedelsiz öğrencimizin hizmetine sunduk. Gelin bundan yararlanın dedik. Ama bizim insanımızın şöyle bir özelliği var. Para vermediği işe değer vermiyor.
Çok doğru. O doğrudur. Bu çok doğru bir teşhis.
Ben onların paralarını alsaydım, bak annesi babası tepesinde nasıl duruyor, evladım bak para ödüyorum git onu başar diyor. Para vermediğin zaman bedava şeyin kıymeti olmuyor. Diyorsun ki isteğe bağlı, sıkıştığı zaman kaçıyor. Ama üniversiteyi bitirdikten sonra, hayat atıldıktan sonra ah kafa diyecekler.
Ya.
Eminim.
Şimdi o zaman e, ah kafa diyeceğine şimdi rektöre küfür ediyorlar. Etsinler, ona da bir şey demiyorum. Ama bunlara öğretmeye çalışıyoruz hala. Bunlara bu dili vermeye çalışıyoruz. Ne kadar kendilerine bu dili öğretirsek hayatta bir gün bize, bugün küfür ederler ama bir gün teşekkür ederler.
Vallahi o birebir şahit oldum. Sizi protesto eden öğrenci grubu, ben de oradaydım. Tesadüfen orada Anadolu Üniversitesi'nin kampüsündeydim. Siz sizi protesto edenleri alkışladınız tabii. Benim çok hoşuma da gitti vallahi.
Ya onlar da bizim.
Birileri de dedi ki sanki alaya alıyor rektör. Ne yapsın?
Hayır, onlar, onlar da bizim öğrencimiz.
Evet.
Yani hepsini biz bağrımıza basıyoruz. Hepsi bizim. otuz bin kişilik öğrencinin içinde elbette ki yirmi otuz kişi de farklı görüşte de olacaklar. Yani farklı öğrenciler olabilir. Bu çok doğal. Hepsini bağrımıza basıyoruz. Hepsini daha iyi şartlarla yetişmek için elimizden gelen bütün çabayı bütün arkadaşlarımızı gösteriyoruz.
O zaman Türkçesi şu. Öğrenci o dilin yeni bir dil kazanımının farkında, bilincinde olacak, bu bir. İki, biraz nefsinden, biraz daha özel hayatından arınıp biraz daha fedakarlık edecek.
Aynen.
Hepsi bu.
Aynen.
Değil mi?
Geldiği zaman da e, hazırlık sınıfa girdiği zaman da verilen ödevi yapacak. Çok zordur. Düzenli çalışması lazım, gitmesi lazım. E, dolayısıyla böyle bir şeyde zaten onun bilincindeyse bunları yapıyorlar. Ama bu o, şu andaki e, küçük bir grubun yaşadığı bu sıkıntıyı da e, yönetim olarak çözme gayreti içindeyiz. Onu çözeceğimize inanıyorum. Onu da söyleyeyim.
Evet. Rektörüm, özel bazı